Takvimler 2003 Eylül'ünü gösterirken öyküsüyle ve oyuncularıyla farkı hemen hissedilen masal gibi bir dizi geliyordu atv ekranlarına. Bir yanda zengin Arhan ailesi, bir yanda onların hizmetindeki Kozan ailesi. Zengin ailenin iki oğlu ve şoförlerinin güzel kızı Esma arasındaki aşk üçgeni. Beklenmeyen bir değişim hem aşkta hem işlerde yaşanan büyük bir yükselişin ve düşüşün öyküsü. Bir yerli dizinin tutması için gerekli birçok öğe vardı Bir İstanbul Masalı'nda. Ama dizinin asıl unutulmazı tabii ki Esma'ydı.
İstanbul Masalı'nı bu kadar özel kılan başka neler vardı?
En özeli tabii hikayesiydi. Gerçekten masal gibi bir hikayeydi ama dönem itibariyle o dönemde diziler yeni yeni başladığı için de hani nevi şahsına münhasırdı. Şimdi çok fazla dizi var. Aralarından teker teker hepsini seyredip de seçmek gerekiyor. O zaman öyle değildi, o kadar yoğun değildi diziler. Belki daha fazla özeniliyordu o yüzden. Çok özenildiği için de belki hikayesi bu kadar güzeldi, kadrosu bu kadar özeldi. Sanırım öyle bir özelliği, farkı vardı.
Neden herkes Esma'ya hayrandı?
Kendi adıma değil de aslında tüm kadınların, keza tüm erkeklerin Esma'yla benzer özellikleri var. Çünkü Esma'nın hani ana başlığı aşk olduğu için bütün insanların da ortak sorunu hani karşılıklı ilişkilerde aşk, bir de kendini geçindirebilecek para.
Aşk hikayesi de para mücadelesi de Bir İstanbul Masalı'nda fazlasıyla vardı.
Beni öptü.
İyi, aferin.
Hı?
Ne dedin sen? Ne zaman oldu peki?
Partiden 2 gece sonra bahçede öyle durup dururken karşıma çıktı. Sonra aşkım sen daha uyumadın mı dedi bana. Sonra da beni öptü.
Bir İstanbul Masalı için yaklaşık 500 adayın arasından seçilen Ahu Türkpençe, oyunculuk eğitimini Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde aldı. Birçok tiyatro oyunuyla da karşımıza çıkan Türkpençe, aslen Yıldız Teknik Üniversitesi Fizik Bölümü öğrencisiydi.
Sadece biz değil, dünyadaki herkes aşık olmayı çok istiyor. Güzel bir aşk yaşamak, mutlu olmak istiyor. Yaşadığı aşk onu daha güçlü hissettirsin, daha güzel hissettirsin. Hayatı daha başka görmesini sağlasın istiyor. Hepimizin isteği bu. Hepimize Esma bir şekilde hani yol gösterdi diyelim, ne diyelim.
Bütün bunlardan kurtulmanın bir tek yolu var. Yanıma gel. Benim evime. Karım olarak. O zaman kimsenin bir şey söylemeye hakkı olmaz.
Seni seviyorum Esma Kozan. Benimle evlenir misin?
Selim'in Esma'ya evlenme teklif etmesi Ahran malikanesine bomba gibi düşer. Çılgına dönen Demir son hamlesini yapar. Selim ve Esma aşklarını itiraf etmişlerken meydana gelen talihsiz olaylar mutlulukları için yapacakları mücadeleyi daha da zorlaştıracaktır.
Saçmalıyorum değil mi? Zaten hep ben saçmalıyorum. Mantıklı olan sensin. Ve sen de şimdi en doğrusunu yapıp abimle evleneceksin değil mi? Ha? Cevap ver bana Esma!
Bırak beni!
Tamam, ben gidiyorum o zaman.
Git!
Bu evden, bu şehirden, bu hayattan.
Defol git hayatımdan! Demir! Demir ne yapıyorsun?
He? Bu muydu istediğin? Bunu mu istiyordun?
Saçmalama Demir, dur ne olur!
Heh. Şimdi tam oldu işte. Biz de senden bahsediyorduk abi. Müstakbel eşinden.
Ne oluyor Demir?
Ben geleceğimi düşünüyorum.
Demir! Lütfen. Kendine gel.
Abi.
Demir lütfen.
Abi. Ben sana ne yaptım abi?
Gel.
Ciddi. Ben sana ne yaptım abi?
Tamam Demir. Geçti.
Yani erkeğin daha zengin, kadının daha az para kazanıyor olması bir şekilde tolere edilebiliyor ama tam tersi kolay kolay tolere edilmiyor. Zaten o yüzden tam tersi bir aşk masalı, bir aşk hikayesi olarak anılmıyor. Çok üzücü bir olay olarak hatırlanırken ama hani kadın bir parça daha az para kazandığı zaman sanki daha normalmiş gibi karşılıyoruz ve evet diyoruz, evet. Belki de öyle düşünüyoruz ama her ikisi de yaşanmıştır bence.
Esma, biliyorsun tam 30 yıldır Arhanlar için çalışıyorum. Ve çok şükür bugüne kadar onların yüzünü kara çıkaracak hiçbir şey yapmadım. Bundan sonra da böyle bir şey olmayacak. Beni anlıyorsun değil mi?
Hı hı.
Ve ayrıca senin de üzülmeni istemiyorum. Çünkü bu işin sonu ancak hayal kırıklığı olur.
Yaşı gereği de Esma ve kardeşleri bir takım böyle süreçlerden geçerken anne baba çatışmasıyla da biz onları izliyorduk.
Hı hı.
Aslında biraz da hayatımızın içinden birer örnek miydi?
Öyle tabii, zaten içinde bulunduğunuz toplum, hatta ona geçmeden önce sadece arkadaşların bile seni etkileyebiliyor. O da yani içinde bulunduğu ev aslında başka bir köşkün yanında duruyor. O köşkün bahçesinde duruyor ve bambaşka bir hayat görerek büyüyor. O yüzden belki de oradaki çocuklar, ablası da Çiçek de dahil ve kardeşi de dahil üniversiteye gidiyor ve hani bir iş sahibi olmak, Ayakları yere sağlam bassın, bassın istiyor. Niye? Çünkü sürekli böyle bir köşk ve oradaki zengin hayatı görüyor.
72 bölüm devam eden efsane masalın sonlarında İstanbul'dan Ayvalık'a yerleşen Esma ve ailesi bambaşka bir geleceğe yelken açmak üzereydi. Ancak Selim birçok şeyden fedakarlık edip Esma'sına koştu ve onu yeni çocuk Turgut'la evlenmekten vazgeçirdi.
Benden uzakta nefes alabildiğine inanmak istemiyorum.
Senden uzakta nefes alamıyorum.
O zamanki dizilerle bu zamanki diziler arasındaki fark neydi? Siz seçerken neye dikkat alıyorsunuz bu kadar başarılı peş peşe projelerde yer almış biri olarak?
Biraz şanslıyım. <chuckles> Bir ikincisi de genelde şöyle yapıyorum. Hikayeyi okuduğumda, okurken merak ediyorsam, "A, ne olacak, acaba ne olacak, öbür sayfaya da bakayım." diye, sonra bölümü bitirdiğimde acaba ikinci bölüm ne olacak diye böyle heyecanlanıyorsam, o zaman hani o iş benim için olumlu bir yerde duruyor.
Ahu Türkpençe'ye teşekkür ediyor, kendisini bu sezon Kadıköy Duru Tiyatro'da Emre Kınay'la birlikte rol aldığı Sondan Sonra adlı oyunda da izleyebileceğinizi hatırlatmak istiyoruz.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.